Miami'den herkese selamlar. Ben Belis, Miami vlogumuz başlıyor. Turumuza Little Havana'dan başlamayı tercih ettik. Şimdi Ünlüler yolunda birlikte yürüyeceğiz.
Burası Miami şehrinde bulunan bir mahalle. Birçok Kübalı sürgünün yanı sıra Orta ve Güney Amerika'dan gelen göçmenlere de ev sahipliği yapan Küçük Havana adını Küba'nın başkenti ve en büyük şehri olan Havana'dan almıştır. Miami'de sosyal, kültürel ve politik faaliyetlerin merkezi olarak bilinir burası.
Buraya geldiğinizde çayınızı kahvenizi söyleyip yanında dilediğiniz puroyu deneyebiliyorsunuz ve sonra beğendiğinizi satın alabiliyorsunuz. Buradaki puroların Havana ile aynı kalitede olduğundan bahsediliyor. Aynı zamanda burada yapılışını da izleyebilirsiniz. Domino Park'a geldik. Buradaki Kübalı amcalar ve teyzeler 55 yaş üstü. Buraya gelip burada oyun oynamak için sıra bekliyorlarmış. Biri kalktığı gibi diğeri oturuyor. Bizim Türkiye'deki okey oynamaya meraklı amcalar ve teyzeler gibi inanılmaz derecede onların eğlendiği bir aktiviteymiş burası. Şimdi Old Town bölgesinde Bayside Marketplace'e geldik. Bu hediyelik eşyaları alabileceğiniz bir yer burası. Buradaki her şeyde Miami Beach yazıyor. Fiyatları da şu şekilde. Gereksiz derecede çok üzerine Miami Beach yazmışlar her şeyin. Bu neymiş? Magnet mi?
Hı hı.
Yani bilemedim, gerek var mı? Niye yapmışlar anlamadım. Burada fazla doğayla iç içe.
Burada magnet fiyatları tanesi 10 dolar, 3 tane alırsanız 25 dolarmış. Magnet almak isterseniz Little Havana'da fiyatlar çok daha uygun. Magnetler 5 ve 6 dolar arasında fiyatları değişiyor. Bilginiz olsun. Evet, Miami'de ben otel yerine Airbnb tercih ettim. Şöyle girdiğimiz gibi bir küçük mini buzdolabı ve mikrodalgası kızartma makinesiyle küçük bir mutfak köşesi gibi bir yer yapmışlar. Ütü masası ve ütüsü de mevcut. Böyle şirin bir odası var. Boy aynası var. Aynı fotoğraflarda görüldüğü gibi burası. Biz çok beğendik. Küçük ama en önemlisi temiz. Şöyle banyosu, tuvaleti ve lavabosu. Ve yorgunluktan bitmiş bir biz. Şurada beach var. Bayağı yürüme mesafesinde. Yani buranın bir blok önü beach. Şimdi Miami Beach'te Le Sandwicheri'ye geldik. Ben chicken mix söyledim. Yiğit tuna mix söyledi. Burayı Subway gibi düşünebilirsiniz. Böyle hazır ürünleri koyup getiriyorlar. Ama porsiyonlar çok büyük. Yani çok fazla doyurucu. Bir kişiyi çok rahat doyurabilir. Buraya geldiğinizde burayı tercih edebilirsiniz. Şimdi Miami Beach'e geldik. Biraz gezindik. Otele yerleştik vesaire derken tabii akşam oldu. Gün batımına anca yetişebildik. Ama bu hali inanılmaz güzel. Çok sakin şu anda. Normalde gündüz burası şezlonglar var burada. O şezlongları kiralayabiliyorsunuz ama bence hiç gerek yok. Buraya havlunuzu serin ve keyfinize bakın. Çünkü incecik bir kum, upuzun bir sahil. Her şeyiyle çok güzel. Bence şezlonga hiç gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi buranın keyfini süreceğiz biraz biz. Daha sonra akşam yemeği için dışarı çıkacağız. Bu arada buraya geldiğinizde şezlong kiralamasanız da üstünüzü değiştirebileceğiniz kabinler mevcut. Onları dilediğiniz gibi ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Şu gün batımının güzelliğine bakar mısınız? İnanılmaz renkler.
Yüzdükten sonra sahil çok uzun olduğu için her tarafınız kum oluyor. Tam burada çıkışta otele devam ederken burada duş alabileceğiniz ve ayaklarınızı yıkayabileceğiniz yerler var. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda şurada az ileride suyunuzu da doldurabileceğiniz alanlar var. İçme suyunu oradan alabilirsiniz. Miami Beach'te sahilin hemen yanında böyle ışıkla aydınlandırılmış bir yol var. Bütün sahil boyunca devam ediyor. Bu arada hayal ettiğimin tam tersine akşam saat 8'den sonra hayat ölü. Hani canlı bir kısım var mıdır burada bilemiyorum tabii şu anda ama bizim olduğumuz konumda şu an çok sessiz, sakin her yer. Akşam saat 8'den sonra hayat bitiyor burada. Evet, şimdi size biraz Miami'de araba kiralamadan bahsetmek istiyoruz. Burası, yani burada kafanızı çevirdiğiniz her yerde çok lüks arabalar gördüğünüz bir yer. O yüzden buraya geldiğimizde ben de daha önce araştırdım ve burada araba kiralamanın, o lüks araçları kiralamanın gayet uygun fiyatlı olduğunu okumuştum. Biz de daha sonra buraya kadar gelmişken bu arabaları kiralayalım, bir keyfini sürelim istedik. Kaça kiraladık, ne yaptık? Biraz anlat istersen.
Yani bu Miami Havalimanı'ndan çıktıktan sonra hemen bir araç kiralama merkezi diye ayrı bir yer var. Havalimanının içinde araba kiralama şirketleri yok. Oraya gitmek için shuttle'a binip gidiyorsunuz. Biz oradaki bir firmayı tercih ettik. Yani daha ucuza havalimanının dışında ya kiralık şirketler vardı ama çok global olmadığı için güvenemedim açıkçası. Ondan bu firmayı tercih ettik. Firmamız Royal Cars Rental. 3,5 günlük kiraladık biz bu arabayı. 210 dolara kiraladık. 3,5 günlük. Genel olarak fiyatlar bu şekilde. Sixt Hertz, Enterprise falan da var. Budget var. Onlarda da fiyatlar benzer. Hatta biraz daha yüksekti. Bu şekilde.
Evet. Araba gerçekten çok güzel.
Araba 2024.
Zaten 2024'tü değil mi? Evet, 2024 model bir araba. Biz böyle üstünü açıp gezdik, gezebildiğimiz kadar. Şimdi Şimdi bugün artık 3. günümüz ve tropikal fırtına uyarısı veriyor hava. O yüzden son demlerimiz şu an üstü açık gezebildiğimiz. Normalde bugün Key West'e geçecektik. Otel rezervasyonumuz falan her şeyimiz hazırdı orada. Yalnız Key West buradan çok daha kötü görünüyor hava şartları. O yüzden arabada kiralık, başımıza da bir iş gelmesin diye açıkçası, çünkü ciddi bir doğa olayı bekleniyor şu an orada. O yüzden oraya gitmekten vazgeçtik.
Artık
<laughs> Biraz Mustang'in keyfine ben de varmak istedim. Bu kadarı hakkım değil mi? Oo. Böyle güzel bir kumsalda hiçbir ücretli işletmenin olmaması ne kadar güzel. Sadece şezlongları kiralamak için para vermeniz gerekiyor. O da isteğe bağlı. Şezlongun yanına kendi havlunuzu açarak da oturabilirsiniz. Kiralama zorunlu değil. Keşke bu uygulama Türkiye'de de geçerli olsa. Çünkü gerçekten çok tatsız bir durum. Yani deniz her yerde deniz. Ama Türkiye'de güzel bir denize girmek istiyorsanız para vermek zorundasınız. Umarım en kısa zamanda bu durum değişir. Bu arada burada hemen bir Starbucks var. Oraya oturduk. Oradan kalktığımızda yürüdük biraz sahile. Hemen çok yakın zaten. Kahve aldık. Kahveler ortalama, ben white mocha aldım. 7 dolar. Americano da 4 dolar falandı sanırım. Fiyatlar ortalamada. Şimdi Miami Design District'e geldik. Burada dünyaca ünlü markaların bulunduğu mağazalar var. Aynı zamanda sokakları da yemyeşil. Yani burada birçok noktada fotoğraf çekilmek isteyebilirsiniz. Miami'ye geldiğinizde buraya mutlaka uğrayın.
Bugün Miami Beach'e biraz erken geldik. Denizin keyfini sürmeye karar verdik burada. O meşhur tüm fotoğraflarda gördüğümüz can kurtaranlar. Ve bu şekilde şezlong ve şemsiyeler. Şimdi biz havlumuzu serip biraz burada keyif yapacağız. Şimdi Subway'e geldik. Yiğit biftekli tost söyledi kendine. Ben avokadolu bir tost söyledim. Birazdan dışarıyı gezeceğiz. Burası sokakları grafitilerle dolu bir yer. Detayları size göstereceğim. Tattın mı, nasıl tostun?
Güzel.
Beğendin mi?
Hı hı.
Çok çok büyük, nasıl bitireceğiz bilmiyorum bunları ama. <laughs> Hadi afiyet olsun.
Hadi kapat. <laughs>
<laughs> Şimdi Miami'de Wynwood bölgesine geldik. Bu bölgede sokakların tamamına grafitiler çiziliyor. Her yeri boyamışlar ve kendine has bir bölge gibi olmuş burası bu sokakta boyalı duvarları sayesinde. Çok lüks bir yer değil ama keyifli bir yer. Şimdi meşhur bir dondurmacısı var buranın. Oraya geçeceğiz. Dondurmasını deneyeceğiz. Birkaç fotoğraf çekilip daha sonra buradan ayrılacağız. Şimdi Miami'nin en meşhur dondurmacısına geldik. Böyle çok tatlı bir mekan yapmışlar. Burada alkollü ve alkolsüz dondurma çeşitlerini bulabilirsiniz. Buradakiler alkolsüzler ve alkollüler var ayrıyeten. Onlara özel geliyor. Özel şurada depolanıyor. Bu arada buraya geldiğinizde size tadım yaptırıyorlar. Bu çok tatlı bence. Hangisini beğeniyorsanız onu alabiliyorsunuz. Alkollü çeşitleri. Fiyatlardan bahsedecek olursak alkolsüzler için iki topu kasede alırsanız 10 dolar, külahta alırsanız 10,5 dolar.
Bu iki top. Topları gayet büyük. Yani bir tane alıp iki kişi bölüşebilirsiniz. Karamelli ve ahududulu tercih ettim ben. Çok lezzetli. Burayı mutlaka deneyin. Burası Miami'de bir yüzme havuzu. Oldukça büyük bir yer ve meşhur. Şöyle yapay bir şelalesi var şurada. Buraya giriş yetişkinler için 6,5 dolar, çocuklar için 5,5 dolar. Fakat su çok temiz görünmüyor. O yüzden biz sanırım tercih etmeyeceğiz. Ama siz gelirseniz özellikle buraya gelen yollar az önce gördüğünüz gibi gerçekten şahane. Evet, sonunda Key West'e gelebildik. İlk önce gelmemeye karar vermiştik. Çünkü hava çok kötü görünüyordu dediğim gibi. Daha sonra Miami Beach'te gezerken vakit doldurmaya çalışıyorduk. Çok güzel yerler keşfettik. Sonra neyse şu Key West'in yoluna bir girelim en azından nasılmış falan derken yolda baktık, dedik ki bir şey olmaz herhalde, devam edelim. Ve gelmeye karar verdik. Yolda bir fırtına, yağmur falan oldu ama şu an burası gördüğünüz gibi gayet güzel. Şimdi otelimize bavulumuzu indirdik. Happy hour saatiymiş, ona denk geldik. Burada bir şeyler içip sonra biraz dışarı çıkacağız. Çünkü yarın sabah dönüş yoluna geçmemiz gerekiyor. Normalde bugün Key West'i gezecektik işte. Gelelim mi gelmeyelim mi derken gün yolda ölmüş oldu maalesef. O yüzden tam hava kararmadan eğer yetişebilirsek biraz burayı dolaşacağız. Şimdi biraz size oteli göstermek istiyorum. Otel bu şekilde. Havuzu var bir tane. Tabii rüzgardan dolayı çok kirlenmiş şu anda. Bizim odamız şurada, yukarıda. Burası da lobisi. Şimdi happy hour saati için Yiğit hazırlıklara başlamış. Ne içiyoruz?
Valla Cabernet Sauvignon var. Bir de Pinot Noir var. Burada da beyaz şaraplar var. Biz beyaz şarap pek sevmiyoruz.
Ben beyaz şarap içmek istemiyorum.
Chardonnay var mı?
Tamam. Ben kırmızıdan tercihimi kullanıyorum.
Chardonnay.
Hadi sen bize hazırlığımızı yap. Ben dışarıdayım.
Dışarıya oturamayız yaş.
Aa, tamam. O zaman şöyle geçiyorum. Bu arada ben de size o sırada küçücük bir bahçesini de göstereyim buranın. Cabana Inn Key West otelin adı. Burası da bahçesi. Evet, beklenen rüzgar <laughs> başladı. Umarım herhangi bir büyük problem olmadan sağ salim döneriz yarın. Çünkü telefonlar yolda hortum uyarısı verdi. Hortum uyarısı almak hoşumuza gitmedi tabii. Çünkü hani hem can güvenliği hem de arabanın kiralık olması nedeniyle çok iç açıcı bir durum değil tabii ama şimdilik bir sorun yok gibi.
Amerika'nın en güneyinden hepinize merhaba. Sonunda geldik. Zorlu bir yolculuktu, uzun bir yolculuktu. Yağmurlar, fırtınalar derken sonunda buradayız. Ama şu anda hava güzel. Otele yerleştik, dışarı çıktık. Şimdi biraz burayı gezeceğiz. Key West tam bir sahil kasabası. Emekli olup yerleşmelik bir yer gördüğüm kadarıyla. Burayı görmeden dönseydim eğer gerçekten üzülecektim. O yüzden her şeyi göze alıp geldik. Şiddetli fırtına şu an başlamış gibi görünüyor. Ama her şeye rağmen gezmeye devam ediyoruz. Şurada bir ada var. Aslında orası daha da güney. Ama artık ada olduğu için o tarafa geçemiyoruz. Fırtınadayız.
Uçuyoruz.
Bu nedir hayatım?
Vallahi bu bir baba. Büyük gemiler bağlanabilir buna muhtemelen ama buraya ne gene yanaşıyor bir fikrim yok. Feribot olabilir.
Yüzmeyin yazmışlar. Neden? Çok merak ettim. Sığ mı burası? Hiç kestiremiyorum şu anda. Ama suyun rengi harika. Bana tam bir Maldivleri anımsattı burası.
ABD'li devlet adamları Key West'i çok severmiş. Hatta 1945-1953 yılları arasında Amerika Başkanlığı'nı üstlenen Henry Truman bu bölgeye ikinci bir başkent gibi kullanırmış. Truman dünya tarihini etkileyen birçok kararı da bu bölgede almışlığı varmış. Misafirlerini Key West'in bu eşsiz güzelliğinde ağırlamaya bayılırmış. Bu binada da birçok önemli kararı almışlığı olmuş. O nedenle bu binaya Küçük Beyaz Saray lakabını vermişler. Çünkü burayı ikinci bir başkent gibi görürmüş. Beyaz Saray'a gelirken geçtiğiniz yollarda tropikal bir esinti var.
Gerçekten çok keyifli bir yer. Küçük Beyaz Saray'ı gezmek ücretli. Eğer gelirseniz biletinizi alıp burayı gezebilirsiniz. Çünkü burası şu anda bir müze olarak kullanılıyor. Key West Deniz Feneri. Fener ilk olarak 1825 yılında inşa edildiğinde yüksekliği 65 metreymiş. Ancak 1846 yılında gerçekleşen kasırga sonrasında fener yerle bir olmuş. Ve 2 yıl sonra fener çeşitli girişimlerden sonra tekrar inşa edilirken bu yüksekliği 15 metre olarak planlanmış. Ancak binalar ve ağaçların yükselmesiyle görünürlük anlamında sorun yaşayan fener 1894 yılında 15 metre daha yükseltilip 30 metre boya ulaşmış. Şu anda bu fenerin boyu 30 metre ve çok rahat dışarıdan görüntüleyebiliyorsunuz. Southernmost'a geldik. Şu an şu karşısı Amerika'nın en güney noktası. Ama şu anda bir tropikal fırtınaya denk geldiğimiz için oraya gidemiyoruz. İnanılmaz derecede dalga var ve oradaki insanlar şu an sırılsıklam oldu. Evet, size Amerika'da bir kasırga göstermediğim kalmıştı sanırım. Şu anda kasırgayı da görüyoruz. Rüzgar neredeyse beni uçuracak, o derece kuvvetli. Burası normalde bir beach. Dog Beach olarak geçiyor. Ama şu anda felaket durumda. Bir anne çocuğuna surf öğretiyor bu kasırgada. Key West'te görmek istediğimiz duraklara ilerleyemiyoruz maalesef. Çünkü neredeyse birer sokak öteye kadar deniz taşmış durumda. O yüzden biz de girmek istemedik. Son durum bu şekilde. Sahilden Küba'ya uzaklık 144 kilometreymiş. South End Point taşının olduğu noktadan itibaren Küba'ya uzaklığı 144 kilometre olduğunu gösteren yazı varmış taşın üzerinde. Biz yanına kadar gidemedik dediğim gibi. Burası çok turistik bir yer olduğu için hiç boş kalmıyormuş ve esnaf bunu fırsata çevirmiş. Bununla ilgili birçok hediyelik eşya satılan nokta bulunuyormuş çevresinde. Biz maalesef böyle bir güne denk geldiğimiz için şu an sahili gezemiyoruz. Ve artık dönüş yoluna geçiyoruz.
Evet, Miami seyahatimizin sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve benimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki seyahatte görüşürüz. Hoşça kalın.